iki bin dokuz yılında göreve geldiğimiz andan itibaren yepyeni bir heyecanla koyulduk işe. Teşkilat dinamiklerimizi tazeledikten sonra eğitimle başladık. İlçemizde ağırladığımız değerli isimlerle güncelledik bilgilerimizi, öğrendik bilmediklerimizi. Rutin teşkilat çalışmaları hız kesmeden devam ederken, aynı zamanda farklı faaliyetlerimizde de motive ettik kendimizi. İlk Ramazan bayramımızı diğer bayramlarımızdan farklı geçirdik. Önce Edirne Kapı Şehitliği'nde şehit ailelerimizin, sonra Gazi Osman Paşa'da yaşayan kimsesiz yaşlılarımızın kapılarını çaldık, dualarını aldık. Siyasette ahde vefa yoktur diyenlere inat, teşkilatlarda ilk kez gerçekleştirdik vefa gecemizi. Bir gram emeği olanı baş tacımız ettik. Hazırlanan Geçmişten Geleceğe Gazi Osman Paşa Gençlik Kolları kitabımız, ışık tuttu geçmişteki güzel günlere. Vefa gecemizi gelenekselleştirme sözü verdik ve ikinci Vefa gecesini İstanbul Boğazı'nda muhteşem bir yat gezisiyle hayata geçirdik. Türkiye'ye prangalar vuran darbe anayasasını bir nebze de olsa değiştirme fırsatı sunan on iki Eylül referandumuna evet diye haykırdık gündüz gece. Yine bir ilk olarak değişecek maddeleri anlattık kurulan dev ekranlarda. Taksim'de yapılan ve binlerce gencin katıldığı büyük evet yürüyüşüne yoğun bir katılım gerçekleştirdik. Teşkilatımızı referandum sonrası zihinde tutabilmek adına sosyal faaliyetlere ağırlık verdik. Birçok sportif faaliyet ve kültürel gezilerde bir araya geldik arkadaşlarımızla. Yanımıza eski gençlik kolları başkanlarımızı alıp on altı mahallemizi dolaştık teşkilat bilinci adı altında. İl Gençlik Kolları Başkanlığımızın koordine ettiği Genç Kürsü Vizyon iki bin yirmi üç programlarında ağırladık binlerce gencimizi on altı mahallemizde. Kulak verdik genç beyinlerin heyecanlı söylemlerine ve iki bin yirmi üç Türkiye hayallerine.
Bu güzel program serisinin finalinde ise ilk kez stadyum programı yapmak nasip oldu bizlere. Türkiye'nin kader seçimi olduğuna inanarak hazırlandık iki bin on bir seçimlerine. Gururlandık AK Parti milletvekili aday listelerine içimizden birisinin girmesiyle. bin on iki sandığımıza bin on iki genç müşahidimizle hazır bulunduk seçim çalışmalarının her karesinde alnımızın teriyle. Suriye'den kaçan ve ülkemize sığınan mültecilerin çocukları için çaldık kapılarını Gazi Osman Paşalıların. Çantalar dolusu oyuncak gönderdik, yüzlerinde bir tebessüm görmek umuduyla. iki bin on bir Ramazan'ında Afrika'daki açlığa dikkat çekmek istedik resim sergilerimizle.
Hak yolda inancıyla yürüyen, sabrını yoldaş edinen, sensin bak yıllar yılı beklenen, yarının umudusun sen, sen. Sensin bak yıllar yılı beklenen, yarının umudusun sen.
Selam olsun Fatihlerin nesline, selam olsun muhabbet erlerine, selam olsun sevdalı gönüllere, selam olsun.
Türkiye'nin gençleri olarak bu ülkenin geleceğini ellerinizde taşıdığınızı aklınızdan hiç çıkarmayınız. Durmak yok. Koşacaksınız, koşacaksınız, risk alarak koşacaksınız, bunu böyle biliniz.
Selam olsun Fatihlerin nesline, selam olsun muhabbet erlerine, selam olsun sevdalı gönüllere, selam olsun, selam olsun Fatihlerin nesline, selam olsun muhabbet erlerine, selam olsun sevdalı gönüllere, selam olsun, selam olsun Fatihlerin selam olsun, muhabbet erlerine, selam olsun, sevdalı gönüllere, selam olsun, selam olsun Fatihlerin nesline selam olsun.
Bu kısa videoya sığdıramadığımız faaliyetlerimizi kongremizde dağıttığımız kitapçıklarda bulabilirsiniz. Tüm bu faaliyetlerimizde bize öncülük eden İstanbul Gençlik Kolları Başkanımız Erkan Kandemir'e, bizi hiç yalnız bırakmayan AK Parti Gaziosmanpaşa İlçe Başkanımız Avukat İsmail Ergüneş'e, Belediye Başkanımız Erhan Erol'a teşekkürlerimizi sunarken en büyük alkışı da Gazi Osman Paşa Gençlik Kolları'nın cefakar teşkilat mensuplarına armağan ediyoruz.
Yolumuz açık olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun.